Selam arkadaşlar, burası Muğla Bodrum. Bodrum kale içindeyim. Kalenin duvarına böyle yerleştirilen güvercinlik yuvası var. Evi ahşaptan. Güvercinler kalenin sembolü olmuşlar. Buralarda birkaç parça kırık eserler var. Kaleye ait yerde sergileniyor. Taşın üzerinde de biraz astronota benzeyen bir şekil var. Bodrum Kalesi'ni gezmek için bir yıllık kart alıyorsunuz. Ücreti şu an altmış T L. Bir yıl boyunca gezebiliyorsunuz. Aralık ayının yedisi bugün iki bin yirmi üç. Kale içinde bulunan cami var. Yapmışlar sonradan tabii ki. Zeytin ağacı oldukça verimli burada. Hava yağmurlu olduğu için tabii ki net olarak görünmeyebilir. Ben bugün geziyorum kaleyi. Kaleyi çok seviyorum. Bodrum'u o kadar değil ama kaleyi çok seviyorum. Evet, eski taşlardan bir parça burada.
Kale içinde kimse yok. Enteresan olan şeyler var. Ziyaretçiler kaktüs yapraklarına isimlerini yazmışlar. Her yaprakta bir isim var. Bu şekilde. Bu da bugün yazılmış. Bu eski yazılanlardan. Kale içi kaktüslere yazılan isimler ama yaprakları yıpranıyor işte. Gördüğünüz gibi orada bir yazı yazmışlar. Yaprakları çürüyor. Eserler tam anlaşılmazsa da, yani ben anlamıyorsam da hoşuma gidiyor. Her defasında geziyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.